Kunduz'a Sor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda ders çalışma isteği nasıl gelir? Gerçekten gelir mi? Nasıl ders çalışmaya motive oluruz? Biraz bundan konuşacağız. Bu bir sohbet videosu olacak aslında. Gerçekten ders çalışma motivasyonu kazanılan bir şey mi yoksa farklı bir yol mu var acaba? Bunlarla ilgili konuşacağız. Başlayalım. Öncelikle şuradan başlayalım. Ders çalışmak istemiyorsanız bunu dünya üstünde yaşamayan tek bir kişi biliyor. Hiç kimse her zaman derse motive olmuyor, her zaman çalışmak istemiyor ya da yaptığı şey ne olursa olsun. Yani bu ders çalışmak zorunda olmak da değil yani. En sevdiğiniz şeyi bile her gün yapmak istemeyebilirsiniz. Bu dünyanın en olağan, en normal şeyi. Ama burada tabii ki bazı zorunluluklarımız var, isteklerimiz var. Burada özdenetim de aslında konunun içine giriyor. Çünkü ulaşmak istediğimiz bir şey var ve o an için kendi isteklerimizi durdurup o istediğimiz şey için çalışmamız, çabalamamız gerekiyor. Bunun farkındayız. İnsan beynimiz, gelişmiş beynimiz bunun farkında ama maymun beynimiz, daha ilkel olan beynimiz bunun farkında değil. Bu ne demek? Aslında her zaman kendi öz denetimimiz kendi elimizde olmuyor demek. Ama bu geri döndürülemez bir şey mi? Tabii ki hayır. Ama burada şununla karşılaşıyoruz. Ders çalışma isteği nasıl gelir? Ders çalışma isteği nasıl kazanılır? Ders çalışma motivasyonumu nasıl sağlarım? Nasıl giden geri motivasyonumu geri getiririm soruları bazen çok doğru sorular olmayabiliyor. Bence bu önemli. Çünkü aslında burada belki bu işi doğru yapan kişileri incelemek, izlemek faydalı olabilir. Bir sürü derece öğrencisiyle çalıştım, konuştum, bir sürü videolar yaptık. Hem onlarda gördüğüm hem de kendi sınav yılımda ve kendi çalışmalarımda gördüğüm bir şey var ki o da şu: bir şeyler yapıyorsa birisi bunu çalışma isteği olduğu için yapmıyor ya da çok motive olduğu için yapmıyor. Ders çalışmayı çok sevdiği için yapmıyor. O onun alışkanlığı oluyor. O onun rutini oluyor ve o yüzden onu yapıyor. Bir şey alışkanlığımız olmadığı sürece bizim onu sürdürülebilir hale getirmemiz imkansız bir şey. Zaten burada aslında öğrencilerin takıldığı nokta şu oluyor. Hani ders çalışma isteği nasıl gelir? Burada zaten anlık bir istekten bahsetmiyorlar. Yani işte yılda birkaç kere gelen bir istekten bahsetmiyorlar. Orada sürekliliği nasıl sağlarız? Aslında burada cevaplanamayan ve aranılan sorunun cevabı bu oluyor. E bunun da cevabı aslında alışkanlık. Bizim aradığımız şey, kazanmaya çalıştığımız şey aslında ders çalışma alışkanlığı. Hatta bir alışkanlığın nasıl kazanılacağının becerisi bence. Bu kolay bir şey değil. Baştan söyleyelim ve hani böyle işte motivasyon videosu izleyip ya da işte belli egzersizler yapıp vesaire kökünden çözebileceğiniz bir şey değil. Çünkü dediğim gibi bunun sebebi doğrudan motivasyon değil aslında. Bu bir alışkanlık kazanmakla ilgili. Ha, motivasyon nerede önemli? Motivasyon hiç mi önemli değil? Tabii ki öyle bir şey yok. Şurada önemli. Sizin başlangıç noktanız olmadan, sizi motive eden, güdüleyen, o şeyi anlamlı bulmanıza sebep olmayan bir şey olmadan zaten o alışkanlığı da kazanamazsınız. Bu ne demek? Yani biz bir şeyi anlamlı bulmadığımızda, insanlar olarak anlamlı bulmadığımızda onu yapamıyoruz. Ya şunu düşünün, bunu mutlaka yaşamışsınızdır. Öğretmeninizin size bir ödev verdiğini düşünün. Ama o ödev size hiçbir şey katmayacak gibi hissediyorsunuz. Çok anlamsız geliyor size, çok tekrar eden bir şey gibi geliyor vesaire. O ödevi yapmaya iştah duyar mısınız? Yani anlamsız bulduğunuz herhangi bir işi yapmaya iştah duyar mısınız? Duymazsınız. Burada da işte motivasyon devreye giriyor. Sizin onu anlamlı bulup, önemli bulup, onu yapılmaya değer bir şey olarak görmeniz size aslında ilk itici gücünüz oluyor. Öyle söyleyeyim. Ama bu sizi sonsuza kadar götürecek bir itici güç değil. Şöyle düşünün. Bu bir araba olsun. <laughs> Siz bir araba olun ve gittiğiniz bir yol olsun. Hedefiniz de yol olsun. Yolun sonunda da bir şeye ulaşmak istiyorsunuz. Şimdi o marşı çalıştırdığınız İlk an var ya, arabayı ilk çalıştırdığınız an. İşte o motivasyonunuz olabilir sizin. Arabayı çalıştırmanıza destek olur. Ama sonra arabayı götürecek olan yine sizsiniz. O sürücü koltuğunda oturacaksınız, gaza basacaksınız, frene basacaksınız, vitesi değiştireceksiniz, sinyalleri kontrol edeceksiniz, sinyal vereceksiniz, diğer arabaları kontrol edeceksiniz. Burada bir süreç var ve bu sürecin içinde de bir sürü şey var. Yani özetle motivasyon bir başlangıç noktasıdır. Tabii ki bunu zaman zaman hatırlamaya ihtiyacımız vardır. Bunu hatırlatacak şeyler, anlamınızı kaybettiğinizde bunu size hatırlatacak şeyler yapmak önemlidir. Ama eğer sürekli bir ders çalışmadan bahsediyorsak, düzenli, sürekliden kastım düzenli tabii ki işte. Ders çalışmadan bir gün geçirmemek gibi, işte haftada belli günlerin tatil günü olup diğer günlerde devam edebilmek gibi. Aradığımız böyle bir şeyse o zaman bizim ders çalışma isteğine ya da motivasyona değil, ders çalışma alışkanlığına ihtiyacımız var. Peki bunu nasıl kazanır? Birazcık bundan bahsedelim madem bu kadar bu konuya geldik. Bir alışkanlık kazanmakla ilgili bir sürü şey söyleyebiliriz ama böyle birkaç yöntem paylaşacak olursam oradan başlayayım. Alışkanlık kazanmakla ilgili bu arada çok daha detaylı bir podcast kaydımız var. Onu bırakabiliriz. Onu dinlemenizi öneririm. Faydalı olacaktır. Ama böyle biraz özetle başlarsak şimdi. Yeni bir alışkanlık kazanmak istiyoruz. Bir anlamımızı bulduk. Anlamımız ne? X üniversitesine girmek istiyorum işte. X derste başarılı olmak istiyorum. Her neyse, seni o masanın başına ne oturtacaksın? Sana ders çalışma isteği nasıl kazanılır diye düşündürtecek şey her neyse onu buldun. Sonrasında bunun için neler yapman lazım? Bir aksiyon planı. Burada tabii ki bunu yani bir sürü yerde duymuşsunuzdur. Gerçekçi olmak tabii ki önemli. Siz neyi ne kadar günlük rutininizin içine katabilirsiniz? Şimdi alışkanlık kazanmada şöyle bir teknik vardır. Ekleme yöntemi gibi bir isim vardır. Şu an yanlış hatırlıyor olabilirim ama anlamı böyle. Birbirine ekliyorsunuz alışkanlıklarınızı. Örneğin siz her sabah kahve içiyorsunuz. Diyelim ki evdesiniz. Evde olan biri olduğunuzu düşünelim. Mezun olduğunuz ya da hafta sonları evde olduğunuz bir gün düşünelim. Ve her sabah kendinize kahve yapıyorsunuz. Şimdi bu sizin zaten var olan bir alışkanlığınız değil mi? Bunu zaten her sabah yapıyorsunuz. Düşünmeden yapıyorsunuz hatta. Bir alışkanlığınız. Okey. Bunu aldık. Bu bizim zaten var olan bir alışkanlığımız. Var olan bir alışkanlığın üstüne yeni bir alışkanlık koymak çok daha kolaydır. Hani yepyeni bir şeydense. Şöyle bir rutininiz olabilir örneğin işte. Her kahve aldıktan sonra o gün masaya oturup işte önceki günün dersini otuz dakika tekrar edeceğim. İşte her gün işte kahvemi aldıktan sonra otuz paragraf sorusu çözeceğim. Mesela bu harika bir alışkanlık rutini olmuş olur sizin için. Başlangıçta zorlayabilir mi? Zorlayabilir. Ancak bu zorlanmayı azaltabilecek de bazı yöntemler var. Neler mesela? Bir şey üstüne düşündükçe onu yapmamız çok daha zorlaşıyor. Yani şöyle düşünün, işte bunu mutlaka hepimiz yapmışızdır. Telefonda diyelim ki Instagram'ınızı çok fazla kullanmak istemiyorsunuz. Ama uygulama hala duruyor. Sizce uygulama telefonunuzda dururken mi Instagram'da daha çok vakit geçirirsiniz? Yoksa uygulamayı silip diyelim ki tarayıcıdan girdiğiniz bir senaryo düşünelim. Onunla mı daha az girersiniz? Engeller ne kadar azalırsa, kötü alışkanlıklar için diyelim burada, onu yapma olasılığımız daha çok yükseliyor. Yani burada işte engel daha çok azalıyor. Bunu olumlu alışkanlıklar için de düşünürsek ne kadar az engel oluşturursanız kendinize onu yapmak için o kadar çok ona yaklaşacaksınızdır. Diyelim ki işte masanızın dağınık olması sizin ders çalışmaya başlamanızı engelliyor olabilir. Ya da işte neye çalışacağınıza karar vermemeniz sizin ders çalışmaya başlamanızı engelliyor olabilir. Bu mesela çok görülen bir durum. Ben de bunu yaşıyorum. Herkes yaşıyordur bence. Ne yapacağını bilmemek gerçekten başlamayı çok çok zorlaştırıyor. O yüzden aslında programlar çok önemli. Hiç değilse O gün masanın başına oturdunuz. O gün neler yapacaksınız? Bir onları listeleyin. Ve başlangıçta bunların ulaşılabilir olması çok önemli tabii ki. Çünkü biz burada bir anda bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Bir alışkanlık kazanmaya çalışıyoruz. Hayatımıza bir şey katmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de adım adım götürmek çok faydalı olacaktır. Yani işte bir anda belki günde iki yüz üç yüz soru çözmek günde olağan değildir sizin için. Ya da sürdürülebilir değil başlangıçta. Ama elli soruyla başlamak, yüz soruyla başlamak sizin için çok daha sürdürülebilir bir yolculuğa yardımcı olabilir. Engelleri kaldırmak dedik. Buna bir sürü örnek verebiliriz. İşte sabah paragraf çözecekseniz geceden masanızı toplayıp paragraf kitabınızı masaya koymak olabilir. Öğleden sonra deneme çözüyorsanız işte denemelerinizi hazırlamak olabilir. O gün yapacaklarınızı önceden belirlemek olabilir vesaire. Engelleri kaldırıyoruz kısaca. Alışkanlık kazanmak için bir diğer şey aslında ortamımız oldukça önemli alışkanlıklarda. Burada bir çalışma arkadaşı bulmak bence çok faydalı olur. Onunla birbirinizi kontrol etmek, aynı amaca birlikte gitmek. Çünkü biz sosyal varlıklarız. İnsanlarla birlikte yaşıyoruz, çevremizden etkileniyoruz ve bize yaptığımız şeyi hatırlatan, alışkanlığımızı hatırlatacak şeyler bizim o alışkanlığı daha çok sürdürmemize sebep oluyor. Bununla ilgili araştırmalar da yapılmış. Bir insanın tek başına yapmaya çalıştığı ve bir toplumun içine girerek yaptığı şeylerde tek başına yaptığından çok daha sürekli olduğu görülmüş. O yüzden kendinize böyle bir yer bulursanız bence bir kişi ya da yer ne olursa bence çok güzel olacaktır. Bir diğeri ise hatırlatıcılar. Başta da dedim ya, motivasyonunuzu hatırlamanız lazım. Hem motivasyonunuzu hatırlamanız lazım hem de motivasyonunuzu ödül diyelim ki ulaşmak istediğiniz yer X okulu diyelim bu örnek için. X okuluna gitmek istiyorsunuz, bu birinci şey. Bu sizin hedefiniz, süreciniz değil. Oraya gitmek istiyorsunuz ama sizin için önemli olan süreç arkadaşlar. Ne demek bu? Her gün ne yapacağınız. Her gün o masada ne yapacağınız, o odada ne yapacağınız, okulda ne yapacağınız aslında bunlar. Yani gözümüzü hedefe diktiğimizde yolu görmediğimiz için takılıp düşme olasılığımız daha olası. Ama alışkanlık edinmekte çok çok önemli bir şey var. O da sürece odaklanmamak. Tabii ki başlangıç motivasyonunuzu da kendinize hatırlatın. İşte okulunuzun resmini asmak olabilir, işte orayı kazanan insanların videolarını izlemek olabilir vesaire. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Aynı zamanda aslında size süreci hatırlatacak şeyler de yapmanız lazım. Dedim ya engelleri kaldırın. Bu da aslında ona benzer bir şey yani. Mesela bence şu çok güzel bir olur. Y K S'ye hazırlandığınızı düşünelim. Tüm konuları bir A dört kağıdına yazın, kartona yazın, ne istiyorsanız. Ve onu çalışma masanıza, dolabınıza, duvarınıza en çok göreceğiniz yere yapıştırın. Oradaki konuları görmek, çünkü orada bir akış var, orada bir süreç var. O size bir hatırlatıcı olacaktır. Böyle birkaç küçük taktik var. Bunun çok daha detayları var. Hem bununla ilgili bir podcast'imiz hem de blog yazımız var. Onları kesinlikle izleyip okumanızı tavsiye ederim. Benim şimdilik ders çalışma isteği, ders çalışma motivasyonu nasıl kazanılır konularıyla ilgili tavsiyelerim bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Bunu herkesin yaşadığını unutmayın ama bunun bir süreç olduğunu da unutmayın. Bu kesinlikle kazanılabilir bir alışkanlık. Zihnimiz çok çok esnek. Yeni şeyler edinmeye, yeni alışkanlıklar kazanmaya çok yatkın. O yüzden bu kesinlikle size umutsuzluk vermesin. Sadece biraz süreç, emek ve kendinizi izlemeye gerektiriyor. Size nelerin iyi gelip iyi gelmediğini bu süreçte izlemeniz gerekiyor. Benim bugünlük bahsedeceklerim bunlar. Başka bu konuyla ilgili sorularınız varsa aşağıda konuşabiliriz, buluşabiliriz. Ben videoda yorumlarda olacağım sizin sorularınızı cevaplamak için. Abone olmayı kanalımıza ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.